Aracımız Opel Astra H kasa 2007 model. Sıkıntımız korna. Kornamız çalışmıyor. Yapılan araştırmalara göre bu airbag beyninin altında cim modülü var. Bu cim modülü sökmeye çalıştık biz bunu. Ama sıkıntılı bir yerde. Birçok elektrikçi de bunu sökme taraftarı değil. Buraya basıyorum. Yolda giderken radyonun sesi yükseliyor. Düğmelerde zaten birçoğu aktif değil. Birkaçı çalışıyor ve çalışanlar da sıkıntılı. Bununla ilgili muayeneye yeniydi benim zaten 3-4 gün vardı. Elektrikçiye gittim. Bunu sökmektense 100 liraya şöyle bir şey yaptık. Buraya bir kol taktık. Alttan kolu kablolarını geçirip içeriden verdik. Kablo buradan çıktı. Burada geldik, bir tane röleye bağladık. Röleden de aldık. Burada altta kornanın oraya bağladık. Böylelikle aracımızda yolda giderken çünkü çok büyük sıkıntı oluyordu. Hem muayeneden geçmiş olduk hem de kornamız var. Bu korna da çok nadir olarak bazen çalışıyor ama ona basacağım derken kaza yaparsınız. O yüzden 100 lira, 50 lira malzeme, 50 lira da ustalık olarak böyle bir şey düşündük. Buraya taktırdım ben. Düğme taktırmadığım için muayenede sıkıntı olmadı. Düğme olduğu zaman muayenede sıkıntı oluyor dediler. O yüzden ben kol taktırdım. Böylelikle hem muayeneden geçmiş olduk hem de kornamız oldu. Herkese böyle bir şey tavsiye ederim yani. Kolay gelsin.